ana kız. Sen de orada bir iş kurarsın kendine. Hayatımıza orada devam ederiz.
Benim burada işim bitmedi daha.
Daha ne kadar acıtacaksın canını?
Ben acıtacağım onların canını.
Ne yaparsan yap, kendine zarar veriyorsun Ferhunde.
Ben zarar falan görmedim. Şevket'in ne olduğunu bilmiyor muydum? Ona güvendim mi sanıyorsun? Tekrar kendimi ona teslim etmek için hevesli miydim? Benim de planlarım vardı. Ben ona hiç inanmadım. Hiç. Acıma bana. Acıma. Asıl onlar acınacak haldeler.
Ah Ferhunde.
Beni yerle bir ettiklerini sanıyorlar. Şevket'in yaptığı fiskedir bana. Şimdi daha da güçlendim. Kendimden başka kimseye güvenmiyorum bu hayatta. Hiç kimseye.
Oo, canım. Canım.
Özür dilerim sevgilim. İşim anca bitti.
Bu saate kadar ev mi gösterdin? İçki de içmişsin.
Evet. Bir görüşmem vardı.
Nasıl bir görüşmeyse artık.
Sevgilimin canımı sıkılmış.
Bırak.
Leyla, aşkım.
Bana hiçbir şey anlatmıyorsun. Kiminle iş yapıyorsun, ne iş yapıyorsun bilmiyorum.
Geleceğimizi hazırlıyorum. Bunu bil yeter. Yemin ediyorum sadece buna çabalıyorum. Midem bulandı mı yine?
Bugün iyiydim.
Yiyecek bir şeyler var mı peki?
Yemek yemedin mi?
Hayır. Dur ben hazırlarım, otur sen.
Hazır her şey zaten. Isıtacağım.
Ceyda ile konuştun mu hiç?
Yarın sabah Kaan'ı almaya gittiğimde konuşacağım.
Bakalım ne kadar isteyecek.
Şu anda bir kuruş da istese verecek durumda değilim.
Ama öyle söyledin.
Planlar değişti. Hayatım, hemen asma suratını. Biraz daha zaman istiyorum senden, işte o kadar.
Beni oyalıyorsun. Ceyda'dan boşanmayacaksın. Belli oldu. Ben de aptal gibi büyütüyorum hala karnımı.
Bana bak. Ya birazcık daha bekle. Her şey değişecek, göreceksin.
Çok duydum ben bu lafları.
Babam kız kardeşinin ölümünden sonra tamamen küsmüş İstanbul'a. Tayinini Anadolu'ya istemiş. Ben üniversiteyi kazanana kadar da dönmedi zaten. Tatillerde bile gelmemiştik düşün. Leyla ile hep İstanbul hayali kurardık. Leyla benim bir yaş büyüğüm. Ama korkardık da bir yandan. Hele annem. Küçük yerlerde yaşamak daha kolay tabii. Bir de babamın görevi nedeniyle hep göz önündeydik. Onun da ayrı bir sorumluluğu vardı. İstanbul'a gelince tam anlamıyla emekledik hepimiz.
Baban emekli mi oldu buraya gelirken?
Evet. Ben burada üniversiteyi kazanmasaydım da dönmezdi eminim. Aslında ablamın da kalbi kırıktı. Nişanlısından ayrılmıştı. O da uzaklaşmak istiyordu. Bana bakar mısın? Nasıl çözüldüm? Örgütü itiraf edeceğim neredeyse.
Bazen bir yabancıya anlatmak daha kolay. Ama umarım beni yabancı gibi görmüyorsundur artık.
Hayır. Gerçekten de öyle değilsin.
Kolay kolay samimi olan biri değilim ben. Mesafelerim vardır. Babama benzerim bu yönden. Ama daha üç ay oldu, sizi bize attım bak.
Zaman, yaşadıklarının üstüne işler. Benim için seninle tanışalı otuz yıl üç ay oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.